Gel kızım. Gel şimdi gel. Gel gel. Gel. Hop. Hop hop. Hop hop hop. Gel.
Tamam. Tamam. Bir gün aralıdan vermiş.
Evet. Lady geldi. Lady. Bunu şimdi anestezi yapacağız değil mi?
Evet. Hı hı.
Hı.
Gençler.
Efendim.
Sadece atropinini vuralım, bekleyelim, geliyorum.
Gel bakayım. Gel. Gel kızım bakayım.
Açamıyorum. Yok.
Bu yakıyor mu?
Yok abi yok.
Evet, tamam. Şimdi o bayılacak mı bunu?
Yok, bu bayıltmıyor.
Yok, o biraz sakinleştirecek.
Bu hazırlanıp bayılmaya mı hazırlıyor? Güzel. Lady. Şimdi Lady birazdan şey olacaksın, mutlu olacaksın.
Geçmiş olsun.
Evet.
Gel. Gel gel gel.
Yani bir bugün 25, yarın 25.
Gel, gel, gel kızım gel. Çık oradan, çık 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 gel. O az önce bir ne vurdunuz ona yani?
O kalp ritmini düzenliyor, anestezi hazırlıyor.
Hayır, kalp, anladım, tamam.
Poşetin altındakiler iyice bakın.
Hayır hayır gel.
Lady. Lady, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada Lady? Ne yapıyorsun orada kızım? Ne yapıyorsun?
Enjektörleri tam dolduruyorsun. Diğer iğneyi vururken de yine o büyük enjektörleri kullanıyorsun.
Şşş, buraya gel. Lady. Gel buraya.
Kış.
Birazdan buraya yatacağım. Ne kadar sürer bu ameliyat?
Bir saat belki bir saat azıcık geçebilir. Tıraşı, bayılması falan.
Hadi ya. Nereden tıraş etsin? Alttan mı?
Aha, karnın altında.
Ay ona bak ya. Dur öyle bir resim çekeyim ya. Ya acıyorum baktığım zaman böyle.
Bebek. Bebek.
Dur dur, sen de yanında dur öyle bak. Ha, tamam bu tarafa da tamam.
Lady. Şimdi herkes biliyor bugün ameliyat olacağını.
Olacak mısın kızım?
Lady.
Olacak mısın? Ver elini.
Ana.
Ver. Elini ver.
Ya seni yerim ya. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Lady.
Başka türlü olan
Of ya. Arkadaşlar Lady'nin şu an son dakikaları. Birazdan uçuşa geçecek. Şeyden sonra çok ağrısı olur mu ya? Daha önce yaptınız mı? Sen biliyor musun mevzuyu?
Biliyorum abi de çok ağrısı olmuyor. Sadece anesteziden çıkarken birazcık ağlıyor.
He.
Ama acıdan değil. Narkoz atacağı için.
He.
Sonrasında normal hayatına devam ediyor.
Bir de koy ya.
Yarası mikrop kapmadığı sürece de sıkıntı yaşamadık hiç.
İnşallah.
Aydın abi. Gördün mü buzağı?
Sen burada kal Lady.
Buzağı da yok kesme, uyut baştan onda.
Hı hı, bence de.
Tamam mı? Yavaş yavaş uyut uyut. O değil, uyuyorlar diyorum. Hatta 3 gün veriyorlar buzağı. Ona buzağa bir tane deri altı ilerlemiş ilave ediyorsun.
Lady canlı yayını alayım.
İki tane 2 cc vermesine yazıyorsun sana. Bir yıkama ilacı veriyorum sana. Bunlar hep anlatılacak malzemeler. Önemli onları ama anlatacağım.
Şu şey ketaşları vereyim ben onlara.
Sen yardım amaçlı değil mi?
Tamam.
Ya da ben sana liste yapayım.
Bazı mı bu acelesi yoksa bazı.
Sen bunları al. Ben bunları artık bir kere ben yaptım ona göre zaten ilaçlar.
Ne yapacağız?
Ben senden bir şey istiyorum. O ilaç şeyini abi vitamin ilaçları
Lady anladı, diyor ki bunlar bana bir şey yapacak ama bakalım. <laughs>
bana yıkması yapacağım. Tamam. Yengeyle bunu konuşmuştuk, hatırlıyorsun. Bunları al abi. Bunlar sana lazım olacak malzemeler.
Geçen konuştuklarımız var.
Tamam. Tamam.
Enjektörlerini koydum bol bol. Eksik olursa gene alırım.
Buzağı için ekstradan sana bir tane yıkama ilacı veriyorum. Hani o suya döküyorum da şey yapıyor, veriyorum.
Vereyim mi?
İki tane de iğne veriyorum. Onun haricinde ekstra vitaminler koydum buraya. Tamam mı? Onları ben sana söyleyeceğim.
Yazayım ben şimdi.
Buzağı için de ekstra vitamin koydum buraya.
Tamam.
Ekstra iğne de koydum, hap da koydum. Onları sen tarif ettiğim şekilde vereceksin. Tamam. Tamam mı? Onları ben sana listeyi çıkardım, WhatsApp'tan atarım.
Arkadaşlar şimdi Lady'yi kısırlaştıracağız, bekliyoruz.
Şeyde kesersin, liste.
Hayvan biraz
Kaç litre su
Bir kapta 10 litre suya 2 kapak koyuyorsun.
Durgunlaştı.
10 litre suya 2 kapak banyo suyu. Ondan hayvana 2 yıkama sabunla kirli ne yapacak?
Kalp ritmini düzenleştiren bir şey var. O vurdu. O narkoz daha verilmedi.
Ondan üstüne çok affedersin hayvan hiç kuru yer kalmayacak şekilde özellikle o bacakları var ya.
Şu an farklı bir ilaç verildi ona. Biraz sonra narkoz verilecek.
Musluk var ha.
He, oralara böyle bunu suyla boyadın mı
Ne zaman yapacağız onu?
Yasin geçeyim mi?
aşağı bacakları.
Ha, yapacağım mı? Ha, yap yap tamam.
Yok, ona yapmıyorum ben.
Yok, geçiyor.
İçeri gidiyorum.
Ha, tamam geç canım bir şey.
Yıkama, durulama yap. Tamam mı? Bir hafta sonra tekrar iğne vuracaksın.
Lady.
Deri altına tekrar yıkama yapacaksın.
Tamam. Abi iğneler şimdi yapmıyor.
Onları ayrı poşete koyun içeri bırak.
Şu an Lady üzgün ya.
Bunlar ayrı.
Uyku modu da veriyor yine.
He? Uykudan mı veriyor ona? He.
Aydın abi bana soracağım bir şey var mı?
Yok hocam. Parası da işte.
Arkadaşlara sor. Hesaplayın orayı.
Ah Allah'ım ya.
Orayı bir hesaplayın. Orada liste var Serhat.
İvermektinler ne kadar?
Liste var orada. Liste yazılmış. O diğerlerinden ücret almaz. Onlardan, iğnelerden ücret almaz. Sadece 30 lira yıkama şeyi hesaplar. O listeyi bakın hesaplayın bana söyleyin. Normal fiyatı söyleyin, ben ona göre yapacağım şey. Evet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ olasınız, sizi sormalı.
Şimdi bu prenses artık kısırlaşma vakti geldi.
Yoğun baskılar üzerine diyorsun kısırlaştıralım bunu.
Aynen. Yoğun baskılar. Bazen diyorlar ya köpeklerin Allah kulaklı yaratmış. Niye kulağını kesiyorsunuz? Doğru. Ama köpeğe de Allah kısır yaratırdı o zaman.
İşte bazı şeyler öyle çakışıyor ki insan ne söyleyeceğini şaşırıyor, tamam mı?
Evet. Çok aynen öyle.
Şimdi köpekleri estetik operasyona karşı çıkan zihniyet, tamam mı?
Evet.
Onların kısırlaştırılmasına, bilmem ne yapılmasına, o sanki köpeğe bir müdahale değil, bilmem ne değil, ona karşı çıkıyor.
Aynen abi çok. Aynen. Aynen.
Yani bunlar tabii biraz tezat meseleler.
Allah'ın yarattığına karşı geliyorlar. Dediğin gibi çok tezat yani ama
Evet, tezat meseleler ama biz yine hani kanunsuz olmayalım.
aynen öyle abi.
Kanunlar neyi gerektiriyorsa o şekilde hareket edelim diyelim.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Hayırlısı bakalım inşallah bir sıkıntı olmadan şey yapacağız. Kısırlaştırmasını da yapacağız. Biraz kilolu ama
İnşallah abi. Kilo vermedi abi ya.
evet biraz yani
Gizli gizli bir şey yiyor mu desem yok. Yemiyor abi.
senin bakımınla kilo vermesi mümkün değil bir defa, onu söyleyeyim de.
Abi ben onu bayağı şey yaptım ama yine kilo vermedi ya. Baksana şuna. Hayvan anlıyor sanki. Bunlar bana bir şey yapacak. Hepsi döndü etrafımda diyor.
Değil mi?
Bir şey yapacaklar bana diyor ya.
Evet. Şimdi 6. his dediğimiz dava var ya,
Kızım.
Pardon.
hayvanlarda görülen bir dava.
Bir bakışlar. Niye? Ne kızım?
Atropin falan hazırladık mı?
Atropinini yaptık.
Ne kızım?
Şey hazır.
Lady. Tamam gel kızım, tamam gel ya.
Tamam, diğer sakinleştirici şeylerini yapalım.
Son var ya diyor bana yapma bana.
Ben ilk şeyi verelim onu o zaman.
Tamam kızım tamam tamam.
Biraz bekleyeceğiz zaten. Biraz sakinleşsin. Ondan sonraki olayına devam edelim.
Şu an yapacağım.
Yapacağım.
Yap abi.
Tutacağım mı?
Tamam tamam sen tut onu, bir şey olmaz.
Nasıl yapayım?
Bu bir şey yapmaz zaten.
O zaten şey yapmıyor. Aşırı tepki birazcık yakabilir onu.
Tamam kızım tamam. Aferin benim kızım. Tamam kızım. Aferin benim kızım.
O hiçbir şey yapmam.
Aferin benim kızıma.
Aferin benim kızım. Tamam. Aferin benim kızım.
Tamam.
Gel gel kızım, tamam bitti.
Tamam Lady. Tamam bebeğim. Tamam. Tamam.
Kaç hazırlayayım? 1, 2, 1,5.
Otur Lady. Şey verir misin bana oradan ıslak bir mendil.
Aferin kızıma ya. Aferin benim kızıma ya.
Kalk bakayım Lady. Gel. Gel gel. Gel bana. Kalk bakalım kalk.
Şey mi yapacaksın abi? Tutayım mı?
Bakayım sanki bir kanama gibi bir şey gördüm orada ama.
Yok, eti biraz kanadı da.
He. Tamam dur.
Tamam. Oturabilir şimdi.
Otur abi.
Otur Lady.
Operasyon bir saat sürer mi abi?
Biz o civarda sürüyor işte.
Tamam.
Tam uyuması, tıraşı hazırlanması, şusu busu bir saat sürüyor.
Şey abi mesela eve gidene kadar ayrılır mı? Kasaya koydum.
Ona göre ayarlamasını yaparız.
Tamam yani aynen. Çok fazla baygın kalmasın.
Ona göre yaparız yani. Tamam olsun.
Peki abi şeyden sonra bugün yemeğini verdiğimiz zaman yer mi işte yani? Ayrıldıktan sonra normal hayatına devam eder mi?
Şimdi bugün biraz sarhoşluk olacak onda. Bugün çok fazla bir şey bekleme ondan.
Evet bak gidiyor yavaş yavaş.
Evet.
Yavaş yavaş gidiyor ya.
Evet.
Ya kızım ya.
Bugün çok fazla bir şey bekleme.
Tamam tamam kızım tamam tamam dur sen.
İlaç 0,5.
Sen merak etme tamam mı?
0,5.
Evet.
Tamam tamam tamam. Gel gel. Gene ne yaptınız bana bir ana.
Evet, şu anda biraz dengesi bozulmaya başladı. Lady.
Gel kızım gel. Kuyruğunu da hemen şey yap. Tamam otur kızım otur otur. Otur. Otur kızım otur. Gidiyor.
Dünyası dünya.
Hı hı.
Başladı. Uçuşa geçiyor. Şimdi bu da mı? Fazla mı koyuyorsun?
Yok, hayır. Bu narkozu tamamlıyoruz şu aşamada.
Evet.
Aşama aşama gidiyoruz.
Evet.
Şunu sırta bak, acaba bunu bundan sonra diyet mamayla bak. Sığmaz da ortaya.
Evet.
Buna senin bakımınla değil yani diyetle bak. Bunu senin bakımlarında diyet diye bir şey yok zaten de.
Ama ne yapmam?
<laughs> Hani diyorsun ya ki az yediriyorum onu.
Şimdi
Sen ne kadar az yedirirsen yedir.
evet.
Onu biz diyet olarak saymayacağız yani. Hilal tut onu kızım. Bir sakinleşsin bakalım durumunu görelim. Geliyorum ben. Evet, şimdi içinden çıkamadığımız
Yazık. Tamam kızım tamam.
700 lira. 700 lira.
Yok hepsi orada sağ
Kapı vermiş zaten. Kapı vermiş.
Ne?
Ha tamam. Ekstra zam var mı?
Öyle.
Ha onlar da gösterdiğin zaman var mı?
Yok yok. Ben fiyatını sadece
Tamam. Aydın abi. Flaşlar fiyatı onlardan da yine geleceğim. Ama flaşlar bir an
Ya iki tane sorun
bir an 252 lira. 252 lira. Kaç lira hesaplıyorsun abi? 110. 110, 270 lira.
Çok hocam ben daha görmüşüm.
Allah razı olsun.
Ben yanlışını yakalayana kadar ben takip edemem onu.
Ben Allah
İcabında gelip Aydın'ın kapıyı da 200 lira niye verdin, 50 lira alır gelse o zaman kolay olur.
Bak sana samimiyetimle söylüyorum. Ben seni seviyorum. Eğer benim bir yanlışım olsa, bana uysa,
Olur mu? Ben onu laf diye bırakmam.
niye biliyor musun? Farkında olmadan yapmış olduğum bir yanlış da beni yargılaman tamam mı? Eğer böyle bir yanlış yapmışsam bunun hesabını da veremem. Tamam mı?
Sana güveniyorum şimdi.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Hadi hayırlı günler abi.
Görüşürüz güle güle abi.
Doktor. Biz tıraş edelim Emre'ye siz deyin. Sonra biz gelelim oraya.
Hı hı.
Evet, ben alırım. Şeyi indirelim tamamen. Helal. Oraya sen ön tarafa gel. Gel bakalım değil. Hadi bakalım. Çok acayip zayıflatmışsın bunu. Sana. <laughs>
Tamam.
Abi zayıflamadı ya.
Tamam.
Yarı yarıya azalttım yemeğini. Biraz zayıfladı ama.
Lady.
Sabah da bizim orada öyle bir fırtına var ki abi.
Değil mi? Bizim burada
En son dedim yürüyüşe getireyim onu, bir yürüdü diğer köpeklerle. Çaylağa maylağa gitti. Sonra birkaç saat kapalı yere aldım. Kendi bir kurudu üstü. Biraz daha ıslak ama üstü kurudu.
sıkıntı yok.
Şimdi geldik.
Biz yavaş yavaş işlemlere başlayacağız.
Bunu çıkartayım mı abi?
O bize engel değil.
Evet, tamam.
İstersen kalsın.
Tamam.
Bize kesinlikle engel değil. Evet Leydi. Derler ya kader utansın.
Evet.
Demek ki kaderinde bu da varmış.
Vallahi. Tek suçun dogo olmakmış. Yani bu kadar güzel bir hayvan, bu kadar.
Evet, tek suçu dogo olmak.
Ya şu gözlere bak ya. Bu kadar güzel misin?
Yani seni biraz anlıyorum.
Böyle kimse anlamaz.
Seni biraz anlıyorum. Yani ne kadar üzüldüğünü ben görüyorum zaten.
Bir hastamız var içeride de.
Şey yapalım isterseniz.
Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Alalım sizi içeri.
Tamam.
Alalım.